Burada çok iddialıyım. Lan ya çocuk, aha burada düşme, tamam mı? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Aa, işte bu, işte bu. Yes.
Hayır.
Geç şuraya geç. Geç lan. İşte bu en sevdiğim ana geldim arkadaşlar. Lan ben sana, sen bana boks eldiveniyle vurdun değil mi?
Hayır. Hayır.
Allah'ın be... Gel buraya. Lan bak bak bak, borculuyor bir de. Sen kimsin lan? Allah şunu. Daha sen de kim? Aa, bakın arkadaşlar. Burada ne varmış? Burada bisiklet koltuğu kılıfı var. Bisiklet koltuğu.
Bu ne kadar kötü davranıyorsun sen bana. Ben sana bu kadar kötü mü davrandım?
Diyene bak, diyene bakın arkadaşlar. Oyna lan oyununu.
Çok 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 hayır bak Can hayır.
Bak bak bak. Oyna.
Bak bu oyunun bir kuralları var.
Ahmet şuna vursana bir kere.
Hayır Ahmet.
Şuna. Seni öldüğün yerden aldık Kemal'cim, görmüş olduğun gibi çok basit. Buradan güzel güzel gayet iyi ilerliyorsun.
Orada da elim kaydı o yüzden.
Tamam. Buradan devam.
Çeksene Adem.
Şimdi buradan şöyle atladın.
Hayır.
Hayalet blok. <laughs> Seni bu videoda dinlene dinlene döveceğim. Geç lan şuraya. Bekle lan, ben senin ellerini bağlamaz mıyım? Getir lan şu ellerini. Hamle yapacağım ki. Heh. Kalk lan kalk. Kalk. Kalksana lan kalk. Bekle gel buraya. Gel buraya gel.
Kaçacaktım ben.
Gel. Oğlum bacaklarını da getir lan.
Aa.
Diz çök lan. Oğlum diz çök lan.
Diz çökmemizi isteyenler cuma namazına gelsin.
Lan geç. Çok güzel bir planım var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna kadar bu anı beklettim. Bir merdiven. Evet. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Sen kaçmaya mı çalışıyorsun sen? Sen kaçmaya mı çalışıyorsun sen? Tak lan şu kapşonu. Tak tak. Tak lan. Taksana oğlum kapşonu. Ha dur.
Takamıyorum, elim bağlı. Elim bağlı.
Ellerim bağlı. Dur dur. Dur.
Aa.
Allah'ım belası. Ben sana şimdi Smackdown yapmaz mıyım lan? Sana Smackdown'un kralını yapacağım ben, bekle. This is Emirhan C D.
Hayır. Hayır. Hayır.